Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu geçtiğimiz aylarda Mert Yazıcıoğlu ile ayrılan Afra Saraçoğlu ve Oğuzhan Koç ile boşanma kararı alan Demet Özdemir'in aynı isimle gündeme geldi. Söylemezsem Olmaz programındaki iddiaya göre daha önce Tuba Büyüküstün, Serenay Sarıkaya, Melisa Şenolsun ile sevgili olan Umut Evirgen bu kez iki isime birden yürüdü. Bununla da yetinmeyen Bircan Bali, Evirgen'in ilk isme yazdığının kanıtını gösterdi arkadaşlar. Böyle bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm detaylardan anında haberdar olabilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.